17 Eylül 1932'de İstanbul'da hayata gözlerini açar. Babasını henüz 2 yaşındayken kaybetmesinin ardından Darüşşafaka Lisesi'ne girer. Ortaokulda tanıştığı basketbola Darüşşafaka'da başlar ve 17 yaşına kadar da oynamaya orada devam eder.
Ben basketbolu Arnavutköy'de başladım. Arnavutköy'de otururduk çocukken. Orada Türk basketbolunun temelindeki en büyük isim Samim Gereç. Oralıydı, orada otururdu. O bizi basketbolcu yaptı. İnanmayacaksınız ama yukarıda tepede Robert College vardı. Onun sahalarında gidip antrenman yapmak için potalar yaptırmıştık. O potaları omzumuza taşıyıp yukarı gider basketbol oynamaya başladık. Basketbola başlamam Samim Gereç'in sayesinde oldu. Sonra Darüşşafaka'ya girdim. Şey oldum. Darüşşafaka'da da işte basketbolu ben başlattım gibi sayılabilir ilk girdiğimde. Ve Darüşşafaka'da herkes gibi ben de önce futbol oynuyordum. Futbolda Darüşşafaka takımında sağ açık oynarken Vefa'da maç yapılıyordu. Ona gittik. Orada kenarda bir bey vardı. O Galip Bey, Kör Galip denen beyefendiydi. Her oradan ben sağ açıkta oynarken orada habire bağırıyordu. Böyle oyuncu mu olur, bunları nereden buldunuz, böyle futbolcu mu olur diye benim için söylüyordu. Ben de karar verdim, futbolu da bıraktım, basketbola tamamen döndüm.
Ve bir gün hayatı dönemin Galatasaray yöneticisi Turgut Atakol'la tanışmasıyla değişir. Darüşşafaka genç takımında oynarken Galatasaray'a karşı sergilediği performans gözlerden kaçmamıştır. Başka teklifler de vardır elbette. Fakat Atakol'un ısrarı hayatının en önemli ve yepyeni bir sayfasını açar önüne.
Genç takımda oynadım. İşte o sıralarda da Galatasaray'la falan maçlarımız oldu. Galatasaray genç takımda başladım. Ve Darüşşafaka'yı bitirince de Mülkiye'den bir burs aldım. 90 liralık bir burs verdiler bana. Mülkiye gidip okuyacağım diye. Fakat Galatasaray'ın idaresi Turgut abi Atakol beni Yalçın ben senin İstanbul'da kalmanı istiyorum dedi. Ben de çok kalmak istiyordum. Seni gel ben bir beyefendiyle görüştüreceğim dedi. Hasrun Galip'e gittik. Hasrun Galip'in küçük bir girişte hemen solda küçük bir oda vardı. O odaya girdik. Orada bir beyefendi oturuyordu. Turgut abi durumu anlattı. Bu çok iyi bir oyuncu olacak. Galatasaray'da kalsın istiyoruz dedi. Bu beyefendi dedi ki siz ne yapacaksınız? Siz Mülkiye'ye gidiyorum. 90 lirada burs aldım dedim. Dedi ki bana bey size 100 lira versek İstanbul'da Galatasaray'da kalır mısınız? Ben zaten canıma minnet. Yani hemen kalırım dedim. Peki dedi. El sıkıştık çıktım. Turgut abiye sordum. Bu beyefendi kim dedim. Ali Sami Yen Bey dedi. Benim Galatasaraylı olmama Ali Sami Yen Bey karar verdi ve şey yaptı.
Hasnun Galip'te hep oturduk ve başladık. Yukarıda küçük bir saha vardı. Orada oynamaya başladık. Turgay Şeren de basketbol oynuyordu. Orada oynardık. Aşağıda da Baba Gündüz'ün olduğu bir yerde. Küçük bir odayla salon arasında Baba Gündüz her geçişte biz hepimiz ayağa kalkıp ona saygı duruşu gösterdik.
Yalçın Granit 50'li yılların yenilmez armada diye anılan takımının kaptanlığını yapar. Aynı dönemde forma giydiği Galatasaray'ın unutulmaz başkanlarından Ali Uras'ın da çok farklı bir yeri vardır Granit'in hayatında.
İkinci bir benim hayatımdaki idollerden biri Ali Uras, Doktor Ali Uras vardı. Kulübün antrenörü oydu. Onunla beraber başladık oynamaya. Şeyde ilk olarak Nişantaşı'nda Halk Evi vardı. Orada bir maç yapıyorduk. Açık hava sahasıydı ve toprak zemindi. Bir maçta çıkarken bir maçta toprak zemini sulamışlar. Ben pivot yerinde duruyordum high post'ta. Ali abi de bana bir bounce pass verdi. O bounce pass'ta top çamurlarla beraber yüzüme geldi, kafama çarptı. Ben <laughs> düştüm arkaya. Fakat o olaydan sonra da Ali abi dedi ki sende çok iş var, çok yetenek var. Bu işi sakın bırakma, devam et. Ve Ali abinin o takviyesiyle, o bana verdiği moralle devam ettim. Ve bazı inanılmaz şeyler oldu. Bir tanesi şu, işte ben 20 yaşında falan oynarken takımda Ali abi şeye gitti. Amerika'ya doktora yapmaya gitti. Ve ben 20-21 yaşında hem takımın kaptanıydım hem de takımın koçluğu bana düştü. Oynarken koçluk da yapıyordum. Sonra işte bu olaylar yavaş yavaş düzeldi, yavaş yavaş kendine geldi. Sadi Gülçelik vardı hatırladım. Ve işte Enka'nın sonradan sahibi oldu. Ali Uras vardı, onunla beraber oynuyorduk. Erdoğan Partner vardı, onunla oynuyorduk. Yani iyi, iyi oyuncular bunlardı.
İstanbul Üniversitesi Jeoloji bölümünü bitiren Granit ardından Fransa'da doktorasını yapar. 1955 senesinde o zamanın dünya ikincisi Fransa'nın Paris Racing takımına transfer olur ve Avrupa'da ilk defa oynayan Türk basketbolcusu unvanını kazanır.
Helsinki'de olimpiyat oyunlarında biz Fransa'yla maçlar yaptık, maç yaptık. Fransız takımının antrenörü de Robert Busnel'di. Robert Busnel o sıralarda dünyanın en iyi koçuydu. Ve sonradan da FIBA'nın başkanı oldu. O beni Racing'e davet etti. Gel burada oynayalım dedi. Ve ben gittim, Racing'e gittim. Bana bir otel tuttular, işte orada kalıyorum falan. Fakat ben Robert Büchner beni aldı yanına. Bütün Fransa'nın, neredeyse bütün şehrini dolaşmaya başladık. Benim bileğim hassastı. Yani bileğimi iyi kullanabiliyordum doğuştan olarak. Benim bileğimi bütün Fransızlara göstermeye şey yaptı. Bu bilek içinde baş parmak yere bakmalıdır ki iyi bileğin kullandığınız. Yani şöyle kalıyorsa yarısını kullanmış sayılırsınız. Benim baş parmağımdan Fransa'yı dolaştık. Ben zannediyordum ki iyi oyuncuyum diye beni çağırdılar. Halbuki ondan değilmiş. Bileğimi göstermek için Fransa'yı çağırmış.
Galatasaray'a olan sevgisi Paris'teyken de asla dinmez. Ve sarı kırmızı renklere olan özlemine dayanamayıp yeniden Galatasaray'ın yolunu tutar.
Osman Solukoğlu Galatasaray'ın başındaydı. Her gün bana telefon ediyordu. Yalçın artık dön, Yalçın artık dön. Ve ben onlar yani ayıp bir şey yaptım. Racing playoff'a kalmıştı. Oraya yazdım, tekrardan Galatasaray'a döndüm. Her gün, her gün, her gün telefon ediyordu, her gün telefon ediyordu. Ben de buraya geldim işte ilk defa aslında tabii bir önceki şeyler daha da enteresan. Osman Solukoğlu'yla Atakol'un Türk basketboluna yaptıkları hizmet ölçülecek gibi değil. Mesela biz Galatasaray'ın yenilmez armadası çok iyi bir takımken Avrupa'ya maçlara giderdik, hazırlık maçlarına. Yanımıza da o sırada Vefa'da oynayan Altan Dinçer'i alırdık. Altan Dinçer Türk basketbolunun o zamanki Shaquille O'Neal'iydi. En iri yarısı pivotu oydu. Yani onu tutmak mümkün değildi. Seyahatlerde beraber gidip gelirken o dostluğumuz daha da arttı. Altan Galatasaray'da oynamak istiyordu. Gelin size oynayın diyordu. Ben de Turgut abiye ve Osman Solukoğlu'na dedim ki Altan'ı almak istiyoruz. O da burada oynamak istiyor. Dediler ki olmaz. Niye olmaz? Türk basketbolunun gelişmesi için muhakkak surette Fenerbahçe'nin ortaya çıkması lazım. Ve Altan'ı Fenerbahçe'ye verdiler. Altan'ı Fenerbahçe'ye verdikten sonra da bizim yenilmez armada şeyimiz, <coughs> hayalimiz nispeten hırpalandı. Çünkü onunla beraber hep maçlar başa baş geçmeye başladı.
O dönemlerin rekabeti de bir başkadır elbette. Hele öyle bir maç vardır ki Yalçın Granit'in hafızasında hala bugün gibi yerini korur.
Ben Paris'ten döndükten sonra bir Fenerbahçe maçı oynuyorduk. Fenerbahçe maçında biz adam adama oynuyorlardı ve biz onları adam adama geçip geçip sayıları atıyorduk. Ve ilk devreyi ileride bitirdik. İkinci yarıda onlar zon yapmaya başladılar. Zon dediğim zaman boyalı sahanın kenarına içine toplandılar ve üstümüze gelmiyorlar idi. Top da bendeydi. Ben de o zamanlar bu 30 saniye, 24 saniye kaideleri de yoktu. Top benim elimdeydi ve ben tuttum elimde. İnanmayacaksınız 15 dakika tutuldu.
Onlar en sonunda oyunun son dakikasında sahayı terk edip gittiler. Hem de yani üstümüze gelip adam adamı oynayıp o cesareti göstermediler. Fakat zon yapmayı bozmadılar. Bir dakika kaldı, oyunu terk ettiler.
A milli formayı yıllarca üzerinde gururla taşır Yalçın Granit. 68 kez milli olur, 896 sayı kaydeder ve milli takım kaptanlığını yapar uzun bir dönem. Oynadığı tüm senelerde milli takımın ve Galatasaray'ın açık ara en çok sayı kaydeden oyuncusu yine odur. Kariyeri başarılarla doludur Granit'in. 1955 yılında Sofya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa sayı kralı olur. 3 kez Avrupa karmasına çağrılır ve 1957 senesinde 26 yaşında basketbolu bırakır. Antrenörlük hayatına Darüşşafaka ile başlar Yalçın Granit. Takımı 3. Lig'den 1. Lig'e çıkarır ve sonrasında şampiyon yapar. Antrenörlük hayatında da birçok başarılara imza atar ama en ilginç olanı da milli takımda yaşadığıdır.
Ben bir ara Teknik Üniversitede antrenördüm, koçtum. O sıralarda gazetelerde Güneydoğu'da bir şehirde 2.20 boyunda bir adamın kapıda kapıcılık yaptığı bir lokantanın kapısında ve işte gireni çıkanı kontrol ettiği bir resmi vardı. Baktık ki kocaman bir adam, adı da Hüseyin Alp. Şunu getirelim dedik. O sıralarda Erbakan'dı Teknik Üniversitenin doçenti. Ondan izin aldık. Ona bir yardımcısını verdi. Gittik Hüseyin Alp'i getirdik. Kocaman bir adam. Herkes de evinden yataklar getirdik. Bu şeyler verdik. Ona bir kalacak yer temin ettik. Ama bir türlü giyecek ayakkabı bulamıyoruz. Çünkü ayağı bilmem kaç, kaç numara. Onun da çaresini Ali Uras buldu. Onun şeye yaptığı, ameliyatlar yaparken ayakkabıyla giydiği lastik ayakkabılardan bir tane yolladı ve Hüseyin Alp onca antrenman. Onu ben yetiştirdim, ben uğraştım. Sonra milli takıma kadar geldi. Fakat en enteresan olay milli takım sırasında oldu. Yunanistan'da bir Balkan şampiyonası oynuyorduk. Bütün Yunanlı seyirciler Hüseyin Alp oynamıyordu ama bütün onlar bağırıyorlardı. Alp, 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 Alp diye onu görmek istiyorlar. Onun için gelmişlerdi oraya. Antrenör oynatmadı onu da. Hüseyin Alp, Yalçın Bey dedi, Yalçın abi dedi, senin yüzünden bu adam beni oynatmıyor dedi. Üstüme yürümeye başladı. O sırada da yanımda menajerimiz vardı. Menajer bir deniz subayıydı. Deniz subayı menajer tabancasını çekti. Dedi ki Hüseyin abi bir adım daha atarsan vururum seni. Hüseyin abi durdu. Düşündü düşündü. Sonra özür dilemeye başladı. O da benim koçluk hayatımda ilginç noktalardan bir tanesidir.
Uzun yıllar İTÜ, Galatasaray ve milli takım antrenörlükleri yapar Yalçın Granit. Başarılarının ardından Avrupa'nın en iyi antrenörü seçilir. Sonraları FIBA başkanı olan Fransa milli takım antrenörü Robert Busner'in yardımcılığını yapar. 80'li yıllarda Yenilmez Armada'nın şampiyonluklarında şube sorumlusu olan Yalçın Granit, başarıların baş aktöründen biridir. 2002 senesinde Galatasaray Basketbol Şubesi'ni özerk hale getirerek kulüpten ayırır ve başkanlığını üstlenir.
Takım sorumlusuydum. Ve o devrede de işte bugünkü federasyon başkanı da takımın kaptanıydı. Ama Turgay Demirel. Ama bir tek avantajımız vardı o sırada. Nihat İziç Türkiye'de oynuyordu. Nihat İziç Türk olmuştu o sırada. Onu devşirme diye oynatıyorduk. Ve işte şeyle, Fehmi Sadıkoğlu'yla, Nuri Yermen'le iki kere şampiyon olduk. Ve o takımın biz başındayken Fenerbahçe'nin başında da Ali Şen vardı. Ali Şen bizi her gördüğünde gene misiniz, gene misiniz diye kaçardı. Ve Özhan Canaydın bizim basketbolcuydu. Beraber oynamıştık. Benim yanımda oynardı. O bana dedi ki Yalçın abi şu maçı sorumluluğu sana versek şey yapar mısın? Yaparım dedim yani basketbolcuyum ben, Galatasaray'ın basketbolcuyum, her şeyi yaparım. Şubeyi ayırdık, özerk yaptık. Başına ben geçtim. Nişan Şişli'de ayrı bir yazıhane tuttuk. İşte Galatasaraylı iş adamları bize biraz destek olmaya başladı. Fakat her şeyin başında ekonomi geliyor. Ekonomide de o sırada maçları TRT veriyordu. TRT yayınladığı maçların parasını vermedi. Ne iddia vardı ne bir şey vardı. Kulüpten de yani ben gelip gidip o günleri hiç unutamıyorum hayatımda. Gelip gidip Özhan'dan para istiyordum.
Başarının yolunun çalışmaktan geçtiğini ifade eder her daim yaşayan efsane. Bu amaç uğruna yılmadan, bıkmadan, usanmadan çalışmanın önemini vurgular her seferinde.
Türk çocuğu olacağı kadar iyi oyuncu olamıyor. Milli takıma geldiği zaman, daha milli takıma gelmeden önce ben artık iyi oyuncu olduğum inancına geliyor. Konfor zone diye bir şey var ya, tembellik hududu. Onun dışına çıkmak istemiyor. Ben zaten Ahmet kadar iyi oynuyorum, Mehmet kadar iyi oynuyorum deyip ondan daha iyiyim diye bırakıyor. Halbuki bir oyuncunun en büyük rakibi kendisi. Kendinden daha iyi olmaya mücadele edecek. Kendinden daha iyi olmanın sonu yok.
Benim şut atmaya yeteneğim şeydi, fazlaydı sayı yapmaya ama bir olay anlatayım size. O da şu, o zamanlar faul atışı yarışmaları yapılırdı. Şimdi onlar yapılmıyor. 60 tane faul atılırdı. Kim çok atıyorsa o birinci olurdu. Bütün kulüplerden şeyler vardı. Ekseriyetle ben onda hep birinci olurdum 58-59 atarak. Fakat sonradan bir baktım ki bana antrenman sahasında topu geri veren malzemeci ve aynı zamanda orayı temizleyen adam, o da benden sonra benden öğrendiği şut şekliyle o da antrenman yaparmış. Bir baktım ki benden çok o atmaya başladı neredeyse. Ve meydana çıktı ki bu iş yetenek meselesi değil, bu iş doğrusunu görüp sonra tekrar meselesi. Kim daha çok tekrar çalışırsa o top onda olduğu sahada gecik aldığı için hep atardı ve onu yenemeden basketbol hayatımızı kapattık.
Galatasaray Spor Kulübü de yaşayan efsaneye hak ettiği değeri vererek Kasımpaşa karşılaşması öncesi efsaneleri anma programı çerçevesinde Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da ağırladı Yalçın Granit'i.
Galatasaraylı olmak zaten çocukluğumdan beri benim gururum, onurum. Çok teşekkür ederim böyle bir şeyde bana bu kıymeti gösterdikleri için. Hepsine çok müteşekkirim. Çok güzel bir yer. İnşallah basketbolda bu civarda buna benzer bir salonu olur. Galatasaray basketbolun temeli. Ama buraya şimdi bu futbol şeyi dünyada görünmemiş bir şey. Ben çok hayran kaldım. Çok sık geldiğim bir yer değil. İnşallah basketbolda buna layık bir yer kazanır. Bence öğrenmenin sonu yok. Bu kavramı Türkiye'de altını çizerek geliştirmek lazım. Ben hala günde 4-5 saat basketbol okuyorum. Yani hala öğrenmeye çalışıyorum. Ve bugün yapmak istediğim bir tek şey var. O da bu öğrendiklerimi, bildiklerimi değil. Öğrendiklerimi Türk çocuğuyla paylaşmak istiyorum. Bunu nerede yaparım? Hangi sayfada yaparım? Bir basketbol okulu mu açarım internette? Ben de bilmiyorum hala şu anda. Onun için yani o zaman da öyleydi. Bugün benim internet sayfamda bana inan ki 500'den fazla internet sayfası var. Oğluma hep rica ediyorum şuraya. Çünkü para vermeden bazılarının kaydetmiyorlar. Hep ona rica ediyorum. Parasını ödeyeceğim. Söz veriyorum. Beni şuraya abone yap diye. İşte o beni abone yapıyor. O zaman şeyine giriyoruz. İşin içine giriyoruz. Yani antrenörlükte öğrenmenin sonu yok. Ben bu örneği Türk çocuklarına hatırlasınlar isterim yani.
Tam bir basketbol sevdalısı, 80 yıllık ömründe hayatını basketbola adayan bir isim Yalçın Granit. Anadolu'da basketbol hakkında yüzlerce konferans verir, bedava basketbol dergisi çıkarır ve ülkenin çeşitli yerlerinde bedava basketbol okulları açar. Sponsorlar bularak basketbol salonları yaptırır. Gününün tamamına yakınını basketbolla iç içe geçiren Yalçın Granit'in hala en büyük hedefi gelecek nesle bu sevgiyi aşılamak ve basketbol sevgisini ülkenin dört bir yanına yaymak. O bu amaç uğrunda hala her şeyini bıkmadan, usanmadan ortaya koyuyor ve mücadelesine devam ediyor. Onun hayat felsefesini, 80 yıllık basketbola adanan bir ömrü belki de en iyi şu cümleler özetliyor. Bazı sporcular kendilerini, daha iyi olanlar oynadıkları takımları büyütürler. En iyi olanlarsa yaptıkları sporu.